Arkadaşlar herkese merhabalar, iyi akşamlar. Umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir. Aklımdaki kişi okuması yapıyoruz. Yay burcundayız. Aklınızdaki kişinin burcu yay burcuysa izleyebilirsiniz, dinleyebilirsiniz. Zamansız bir zamana niyet ediyorum. Bu video ne zaman karşınıza çıkarsa, ne zaman denk gelirseniz en doğru bilginin ve en yüksek şifanın o anda açığa çıkmasına niyet ediyorum. Etkileşim vermek zorunda değilsiniz ama videonun içeriğiyle uyumlanıyorsanız etkileşim vermeniz beni tabii ki mutlu eder. Bireysel danışmanlıklar için profilimdeki linklerden ulaşabilirsiniz. Ee, bir önceki burçlarda yapmış olduğum gibi ilk önce aklınızdaki kişinin genel enerjisi nedir buna bakıyor olacağız. Daha sonrasında da güncel enerjide sizinle ilgili düşüncesi ne, kalbinde duygusu nedir buna bakıyor olacağız. En son olası gelecek adımı eylemini okuduktan sonra e, bir de konuşturma kartlarından size ne söylemek ister bunlara bakıyor olacağız. Ben kartları seçerken siz de aklınızdaki kişiye niyet alıp benim aracılığımla en doğru bilgiyi almaya niyet ederseniz eğer çok sevinirim. Bu arada Oğlak burcu, işte Yay burcu ya da Kova burcuna, Balık burcuna e, en son onları paylaşıyorsunuz diyorsunuz. Arkadaşlar Koç burcuyla başlıyorum ve Zodyak'a göre ilerliyorum. Tabii ki en son onları paylaşacağım. Yani sıralama nasıl ilerliyorsa öyle devam ettiğim için aslında ve karmaşıklık olmasın diye bu şekilde paylaşıyorum. Bu yüzden en son tabii ki Kova, Balık, Yay, Oğlak e, bunlara denk gelmiş oluyorsunuz. Bilginiz olsun. Haftalık okuma ama yine de dediğim gibi zamansız bir zamana niyet ederek oluşturduğum için siz bu videoları böyle ara ara da açıp e, izleyerek yine almanız gereken mesajlar neyse onları alabilirsiniz. Bir bakalım kolektifin aklındaki Yay burcu. Beni izleyen ve dinleyen kolektifle ilgili güncel enerjide ne düşünüyormuş? Kalbinde duygusu neymiş? Olası gelecek adımı ve eylemi ne olacakmış? Şimdi aklınızdaki Yay burcuyla deste altındaki karttan yola çıkarak aklınızdaki kişi evli olabilir, sizin haricinizde bir aileye sahip olabilir ee, veyahut aile kurmak ya da evlenmekle alakalı ilişkinizde bir takım sorunlar ya da problemler yaşandıysa belki de bu sorunların kökeni aklınızdaki kişinin ailesine, yetiştirilme tarzına yahut sizin ailenize, sizin yetiştirilme e, tarzınıza bağlı olabilir. Güncel enerjide bir ayrılık e, vermiş fakat ayrılıkla beraber bir iletişim durumu da söz konusu. Şu kartları da bir açalım. Bir bakalım. Hmm. Bakın işte kartların konuşması diyeceğim. Şimdi buradaki iletişim ve ayrılık enerjisini iki şekilde söyleyeceğim arkadaşlar. Birincisi ya yüksek ihtimalle aklınızdaki kişiyle mesajda bir ayrılık, bir uzaklaşma yaşadınız. Ee, ve bir iletişime geçtiniz fakat buradaki haberler ya da burada konuşulan konular sizi çok motive etmedi. Belki de ilişki içerisindeyken gerçekten memnun olduğunuz ya da her şeyin yolunda gittiğini düşündüğünüz, e, iyi ilerlediğini düşündüğünüz bir süreçte bir ayrılık yaşamış olabilirsiniz. Fakat buradaki ayrılık enerjisiyle beraber aslında aklınızdaki kişi bana şunu hissettirdi. Sanki ayrılırken e, İlişkide hedeflerine ya ulaşamamış diyeceğim buraya ya da eee, o an için doğru olanın o olduğunu düşünerek, kendini buna inandırarak mutluyum, eee, gibi ya da işte bu ayrılık bize mutluluk getirecek, bu ayrılık bize huzur getirecek gibi bir bakış açısıyla da ayrılmış olabilir açıkçası. Şimdi ikinci senaryoda da aslında her ne kadar, eee, ortak enerjinizde ayrılık enerjisi olsa da aklınızdaki kişi bu durumdan gerçekten muzdarip, üzüldüğünü söyleyebilirim. Çünkü hedeflerine ulaşamamış, çabaladığı, uğraştığı, mücadele ettiği kendince, size göre <laughs> çabalamamış olabilir ama aklınızdaki kişiye bakıyoruz şu an. Bu yüzden ona göre çabaladığı ve mücadele ettiği her türlü konunun karşılığını alamamış olduğu için aslında sizinle bir iletişime geçme isteği ve arzusu da var. Şimdi zihinde zaten güncel enerjisine baktığımda bu ilişkide şimdiye kadar ya siz aklınızdaki kişiden bir şeyler çaldınız, bir şeyler sakladınız, belki gizlediniz ve bunlar açığa çıktı. Bunları aklınızdaki kişinin öğrenmesiyle beraber ilişkide bir ayrılık, bir e, kopma noktasına geldiniz. Ya da aklınızdaki kişi bu zamana kadar sizden bir şeyler çaldı. Belki ilişki içerisindeyken ya da ayrılma sebeplerinden biri de bu olabilir. İlk başta bahsettiğim gibi. Yani bu ilişki devam ettikçe ben senden bir şeyleri çalıyorum, ben senden bir şeyleri götürüyorum. Bu yüzden birbirimizden artık bir şeyler çalmayalım. Herkes kendi hayatına devam etsin şeklinde ilerlenilmiş olabilir. Fakat yine de zihnindeki enerjiye baktığımda e, aklınızdaki kişinin partneri olmayanlar için söylüyorum buradaki senaryoyu. Aklınızdaki kişinin aslında size ait olduğunu hissettiği bir zihin, bir düşünce yapısı var arkadaşlar. Partneri olanlar için ise e, gerçekten şöyle bakınca nedense ben aklınızdaki kişi özellikle eril enerjilerse, gelmiyor kart. Aklınızdaki eril enerjilerse iki farklı kadın arasında kalmış olabilir ve burada köklü olduğu, aslında bağlantı içerisinde sahip olduğu kişi sizsiniz gibi görünüyor. Şimdi kalbindeki duygu nedir diye baktığımda kalbindeki duyguda da şunu görüyorum. Sizinle iletişimde değilseniz bir kere çok net iletişime geçme isteği ve arzusu var. Üstelik çok çalışırken, arka tempoda yoğun bir şekilde işlerini halletmeye çalışırken bile sizinle bir mesajlaşma isteği içerisinde. Bir kısmınız yine aynı çalışma ortamında bulunuyor olabilirsiniz. Belki aynı okul, aynı hobiler edindiğiniz durumları beraber devam ettiriyor olabilirsiniz. Ve aklınızdaki kişi sizin onun için aslında evren tarafından verilmiş olduğunu düşündüğü bir fırsat içerisinde. Yani siz ona göre gerçekten evren tarafından sunulmuş çok büyük bir hediyesiniz, çok büyük bir fırsatsınız. Ve bu noktada da belki iletişimsiz olanlar için iletişime geçmek için bile gerçekten çok emek sarf etmesi ya da uğraşması, mücadele etmesi gerektiğini bile düşünüyor olabilir. Bir bakalım olası gelecek enerjisi ne veriyormuş? Şu an aranızda bir kısıtlılık durumu hakim gibi sanki. Aklınızdaki kişiyle iletişimsel noktada bir engeliniz de olabilir.
Hmm, buraya bir kart daha almak istiyorum. Şimdi önümüzdeki süreçte iki farklı senaryodan bahsetmiştim ya, aklınızdaki kişinin ailesi olabilir diye arkadaşlar. Burada önümüzdeki süreçte aklınızdaki kişi ilişkinizle alakalı net bir karar vererek aslında size karşı tutkuyla bağlı olduğu nokta neresiyse, ki gündem enerjisinde sizin olduğunuzu gördük. E, tutkuyla bağlı olduğu noktayı seçip aslında mevcut evliliği ya da mevcut ilişkisiyle alakalı bir durumu bitirebilir. İkinci hissetmiş olduğum senaryo, önümüzdeki süreçte siz aklınızdaki kişiye göre bu ilişkide hep daha olgun olan taraf, hep daha anlayışlı, daha tolere eden, alttan alan taraf olduysanız, önümüzdeki süreçte aklınızdaki kişi sizin onu bitireceğinizi düşünüyor olabilir ya da gerçekten o size gelse bile siz bu ilişkiyi sonlandırabilirsiniz, siz bitirebilirsiniz. Ve bunun neticesinde aklınızdaki kişinin ilişkinizle ilgili noktalarda, e, belki aranızda para ve maddiyata dayalı bir iletişim şekliniz de varsa özellikle burada konuyu sadece paraya ve maddiyata ya da kariyere dayandırıp aslında aranızdaki o romantik ilişkiyi sonlandırma durumunuz söz konusu olabilir. İkinci senaryoda da dediğim gibi aklınızdaki kişinin uzun ömürlü giden bir e, evliliği, bir ilişkisi varsa, özellikle karşı tarafın partnerinden haberdarsanız ve bu kişi sizden yaşça büyükse, hatta aklınızdaki kişiden de yaşça büyükse, burada bir bitiş enerjisi e, görüyorum aslında. Üçüncü senaryoda da tuhaftır. Normalde böyle hissetmem ve umarım bu senaryoda da yanılırım bu arada ama aklınızdaki kişinin bir baba kaybı e, yaşanma durumu söz konusuysa ya da şu an gündem enerjisinde varsa veyahut daha öncesinde babayı kaybetmeyle alakalı bir takım durumlar yaşandıysa, olası gelecekte belki sadece annesinin e, ona eşlik etmesi ya da annesinin sizinle olan ilişkisine eşlik etmesiyle alakalı bir takım gündemleriniz e, açığa çıkabilir. Özellikle evlenmek ve yuva kurmak isteyen kolektifin bu senaryoyla daha fazla uyumlanacağını hissettirdi süreç bana. Sanki burada Ee, annem de bizimle birlikte yaşasın ya da ben anneme bakmakla yükümlüyüm bu durumdan ötürü ve bu yüzden dolayı da para ve maddiyatla alakalı olan konularımı senin düşündüğünden daha fazla şekilde e, düşünüp e, ayarlamam gerekiyor gibi. Zaten evliyse dediğim gibi bu evlilikle alakalı olan kısımlarda da aklınızdaki kişi olası gelecekte yine para ve maddiyatla alakalı bir şeyleri kovalayacak olabilir. Ve o süreç içerisindeyken de dediğim gibi arka planda sizi sürekli düşünürken aslında para ve maddiyatın ona, aklınızdaki kişiye akmasıyla beraber sizinle ilişkisinde de bir iyileşme ve bir e, düzelme durumunun açığa çıkacağını öngörüyorum. Evlilik niyeti içerisinde olanlar için ise anneyle alakalı bir sıkıntı varsa ya da farklı kadınlarla alakalı bir sıkıntı varsa artık önümüzdeki süreçte buradaki sıkıntılar tamamen bitecek, tamamen sonlanacak ve aklınızdaki kişi sizinle ilgili evlilik niyetini ya da isteğini dile getirebilir. Bu konularla alakalı hatta somutta bir takım adımlar, somutta bir takım eylemler atma durumuna geçiş yapılabilir. Aklınızdaki kişi özellikle devlet memuruysa ya da asker, polis vesaire gibi e, böyle rütbeli bir enerjisi varsa veyahut mevcut kariyer hayatıyla alakalı daha üst e, düzeyde bir yöneticiyse, bu noktada dediğim gibi ilişkiniz sanki kariyerine bağlı olarak, yani burada bir yükseliş, yükseliş yaşanacak ya da para konusunda bir artış yaşanacak ve buna bağlı olarak ilişkinizde bir üst seviyeye, bir üst aşamaya geçiş yapılacak gibi görünüyor.
Şimdi son olarak bir bakalım. Aklınızdaki yay burcu size ne söylemek istermiş? Sana gelmeyi çok düşündüm dedi. Seni üzmekten korkuyorum dedi. Düşündükçe geçmişe sıkışıp kalıyorum. Bu da benim yeniye, yeniye kapı açmama engel oluyor dedi. Aldık, kabul ettik.